Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son burada demirleri pişirmiştik. Şöyle alalım. Ee, demir set yapalım hemen. Tamam. Şöyle demir set yapalım. Yapabiliyor muyuz? Demir set yapmıştık galiba. Evet yaptık. Bunu bunu bunu. Tamam, kalkan. Bu demir setler hazır. Bunlar nedir için? Tamam. Ee, sonra bir tane kova yapalım mı? Yok, obsidyen, obsidyen var zaten. Kovamız da var ayrıca. O zaman arkadaşlar hatırlarsanız önceki bölümlerde antik şehir bulmuştuk. Şimdi o antik şehire doğru gidiyoruz. Go! Bu arada şu koyunu keseyim. Tam dayanamadım. X P. Hemen gidelim. Şöyle gidelim. Buradan gidiyoruz değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Şuradan tepeye çıkıyorduk herhalde. Aynen. Evet burası. Burasıydı galiba. Yok, burası başka bir yerdi. Burada elmas olma ihtimali bayağı az. Çok fazla meşalem var. Ben hiçbir şey fark etmedi dedim ve iskelet fark etti. Arkadaşlar şu iskeleti bir öldürelim. Arkamızdan zombi gelir. Creeper patla. Adamsın Creeper. Creeper adam ya. Her kilime yardım ediyor. Kendisi de canavar ama her kilime yardım ediyor. Hop bir tane bir altmış dört daha. Bir iskelet daha mı yoksa? Bir iskelet daha dayanamam bak. Şaka şaka dayanırım. O sadece bir tane demir mi ya? Arkadaşlar bu ne kazıkçı bir maden. Allah zombi köylü. Ah. Düş. Düş düş. Düş. Uçurumdan düş. Uçurumdan düşsene. Köylü. Zombi köylü daha doğrusu. Bu ne ya? Yine mi zombi? Köylü zombi.
Ha, orası derin taşa inebilir. Orası yüzeye çıkıyor zaten. Oraya gitmeyeceğiz. Şöyle arkadaşlar buraya iniyorum. Bismillah. Allah. Burası nere? Burası neresi? Önümü görmüyorum orada. Kır şunu ya, kır. Çekil önümden. Arkadaşlar nereye geldik? Burası hangi maden? Yarasa var. Ben o antik şehri bulmaya çalışıyorum ama herhalde başka bir madene geldik. Gel buraya iskelet. İlk... Aa, iskelet savaşı. İskelet savaşı izlemeye bayılırım. Kim kazanacak? Büyük çatışma. Bence şu kazanacak. Oo, bu da kazanabilir. Bilmiyorum. Oo, öldü. Ya. <laughs> Çok kolay öldü. İnelim. Şöyle inelim aşağıya. Hadi derin taş olsun ya. Niye geçemiyorum ben? Bu, bu yüzündenmiş. Oo! Çok fazla demir var. Zaten bayağı demir var. Bu da daha iyi oldu. Ben de gitmek için elmas set yapacağım. <coughs> Şöyle hemen gidelim. Burası ne mi? Çok değişik bir yere inecek burası belli. Arkadaşlar burası ne böyle? <coughs> Şöyle inelim hemen. Burası bir yere inmedi de sadece bir tane lapis bulabildim. Suyun üstüne, ay lavın üstüne su dökünce obsidyen olması lazım. Nasıl ya? Arkadaşlar obsidyen olması gerekmiyor mu?
Kürek. Tamam. <coughs> Madenden çıkmadan on üç tane demir topladık. Şimdi burada ne var? Demir var bir tek. Demir bir de kömür var. Kömür toplayayım. İşe yarar mı? Ha, envanterimde yer yok. Dur. O zaman ben ihtiyacım olmayan şeyler atayım. Git. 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 Tamam, bu kadar gitsin. Suyun arkasında maden var zannettim. Git. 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 Hop git. Hop git. Bu kadar. Git. Şimdi buradan kazalım aşağıya. Kazmam kırıldı. Arkadaşlar direkt derin taşa geldik. İnşallah bir maden düşeriz. Çünkü maden düşersek elmas bulabiliriz. Şöyle inelim hemen. Devam edelim. Muhtemelen Bedrock'a kadar gidecek. Hiçbir şey çıkmayacak. Tamam, bu kadar hiçbir şey kalmadı. Muhtemelen maden.
Arkadaşlar, antik şehri bulduk. Antik şehri bulduk. Arkadaşlar oradan kazarak antik şehri bulduk. Demir çok çabuk buluyorum. O yüzden bu. Ayakkabıyı giydirmedim. Ben giydirmişim. Demirler sandığa. Gidelim hemen antik şehire. Tam kılıçla gideceğim, savaşçı gibi. Oo, iskeletten sıyrıldım. Ben inelim inelim inelim. Gidelim. Burada hiçbir şey yok. Dur, üstte bir yol daha var arkadaşlar. He. Altta da bir yer var. Ama oraya değil, biz antik şehire odaklanıyoruz. Antik şehir, antik şehir. Ama burada ne var? Yok. Gidelim. Buradan gidiyorduk. Yok, buradan değil. Neredendi? Buradan. Buradan gidiyoruz. Arkası nereye çıkıyor? Burası nereye çıkıyor? Allah, zombi. O zombi nasıl uçtu oraya ya? Oğlum orası bir tane maden çıkıyor. Ha, burası aşağıdaki maden. Neyse biz inelim. İniyoruz. Buradan çıkıyorduk. Arkadaşlar. Şöyle buradan iniyorduk. Nereden geçiyorduk ya? Şuradan geçiyorduk. Tamam, bu yolu ezberlememiz lazım.
Nasıl? Şurasını elmas zannettim. Bebek zombi. Geçen bölüm beni öldürdün. Buraya basarsam işim biter. Muhtemelen. Halde basınca bir şey olmuyor. Evet, bir şey olmuyor.
Ametist! Ametist! Arkadaşlar ametist bulduk. Hemen eve döneyim biraz. <coughs> Demir yemek falan filan pişireceğim. O mağarada ne var bu arada merak ettim. Mağara çok karanlık bir yere benziyor. Öyle. Oğlum burada nasıl demir oluyor? Buna da yuh artık derim yani. Şöyle kazalım. Şöyle meşale yapalım. Hemen koyunu keselim. Şöyle kırk. Kırk. Şu an kes. Tamam. <coughs> Hmm. Şöyle hemen girelim buraya. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın ve bay bay.